Edirne'de üç yıl önce kurulan Kadın Girişimcileri Eğitim ve İşletme Kooperatifi, yöresel ürün satışının yanı sıra üniversite öğrencileri ve işçilere ücreti karşılığında yemek hizmeti sunmaya başladı. Kooperatif Başkanı Hülya Tuncel, üniversitedeki öğrencilerimize anne yemeği yediriyoruz dedi.
O yüzden e, çok severek çalışıyoruz. Bir çuval un alarak aramıza para toplamıştık. Şimdi bugünse e, tarhana, makarna, kuskus konusunda kendimizi ispatladık ve güzel pazarlar bulduk. E, ürünlerimizi tanıttık. Yemek teklifini e, bize bir şantiye yaptı. İşçilerimize güzel ev yemeği yedirmek istiyoruz. Bize yemek yapar mısınız dediler. Bir düşündük, neden olmasın dedik. Başladık. E, o ondan, o ondan. E, şimdi de üniversitedeki öğrencilerimize anne yemeği veriyoruz. E, biz orada ne yorulduğumuzu hissediyoruz, ne bir şey yapıyoruz. Sabah işte erken gelip menü, Trakya Üniversitesi'nin rektörlüğün vermiş olduğu bir menü var, aylık menü. E, kendi diyetisyenimiz de var ayrıca bizim kooperatifte. Üniversitenin ve bizim diyetisyenimizin e, fikirleriyle menülerimiz var. Menüyü yapıyoruz. Öğrencilerin hepsi o kadar beğeniyor ki hatta yemedikleri bir çorbayı bile yedirmişiz birkaç öğrenciye. Yedikten sonra söyledik ne olduğunu. Aa, çok güzelmiş dediler.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Sigortalı çalışan, istihdam eden bir kooperatifiz. Onu da gururla söylüyoruz. Yani bu çok gurur verici bir şey. Hani bir çuval unla kurulup acaba yapabilirler mi şüphesiyle herkes bize bakarken bugün iki tane kadına e, maaş ödüyoruz. Yani bu çok gurur verici bir şey.
Aynı evde yaptığımız yemeklerimizi aynı şekilde burada gelip atölyemizde temiz hijyenik şartlar altında yapıyoruz ve bundan da gurur duyuyoruz. Oraya götürdüğümüzde aynı kendi çocuklarımız gibi bizim çocuklarımız üniversite okudular. E, onlar geliyor aklımıza ve e, biraz fazla ileri giderek <laughs> yemediklerinde yedirmeye çalışıyoruz, ediyoruz. E, onlar da mutlu, bizler de mutluyuz tabii bu durumdan.
Buradaki e, hijyen koşulları hakkında daha çok e, rol almaktayım aslında. E, başta satın alma, depolama, ondan sonra bu ürünlerin işlenmesi konusunda tamamen e, gözetim altında ben e, duruyorum. E, onları tamamen ben kontrol ediyor gibiyim. E, biraz ablalarımla beraber çalışıyoruz, biraz aile gibiyiz. Çok tatlı bir işletme burası.
Kooperatifimiz taranayla ve yöresel ürünlerle e, üretime başladı. E, bunda çok başarılı oldular. Bölgemize ciddi anlamda e, pazar payına sahip oldular. Özellikle tarhana ürünüyle birlikte. Ve e, geldiğimiz noktada artık e, kooperatifimiz e, özellikle Havsa Yüksekokulumuza ve e, Havsa'daki bölgedeki şantiyelerine e, ev yemekleri yapmaya başladılar.
E, kendi e, anne e, şefkatiyle e, bir e, ev yemeği sıcaklığında o e, güzellikte yemekler çıkarmaya başladılar. E, ve e, iddia ediyorum ve e, garanti ediyorum, e, öğrencilerimize e, en iyi yemeği, en lezzetli yemeği şu anda e, Havsa Kadın Kooperatifimiz sunuyor.
Kendi evimde gibi hissediyorum. E, Aile yemekleri gibi, yani annemin yaptığı yemekler gibi. E, Ablalarımız sağ olsun çok güzel hizmetler sunuyorlar bizlere.
Güzeller yani, onlar da bende olduğu için anne yemeği gibi, evimizde gibi hissediyoruz yani, evimizde yiyor gibiyiz.
Her gün burada yemeklerimizi yiyoruz. Tabii ki de anne lezzetinde olduğu için bunlardan çok memnunuz. Gerçekten lezzetliler, çok güzeller. Annemizin yemeklerini hiçbir zaman aratmadılar.